Hemen arkadaşlar, bugün selekte işte normal Minecraft oynayacağız. Özür dilerim, birazcık geç video çekiyorum ama yapacak bir şey yok. Unuttum ya. <laughs> Yemek yiyorum şu an. Ve Minecraft'ta ya belki inanmayacaksınız. Vallahi hile kullandıysam yani artık ne diyeyim ya. Yani böyle bir şeyler falan yaptım. Ne artık karakter. Lan bu arada artık yeni karakterim böyle. Yani bence güzel bir karakter. Yeni karakterim yani artık böyle bir karakterim olacak. Şöyle dünyaya girelim. Bak uzun sürecek. O zaman bir videoyu durdurup geliyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar dünyanın açılmasına az kaldı. O yüzden bekleyeceğiz artık. Mantı yiyorum. Canınızı çektirdiysem özür dilerim. Şimdi bak. Böyle sandık odası ve gizli base yazdım. Böyle ok falan yaptım. Mal değiliz biliyoruz ama. Buraya böyle sandıkları koydum. Çünkü sandık odası falan yazıyor tabii ki. Ve buradan gizli basaya gidiyoruz ama daha yapmadım. Bak. Böyle kırdım bayağı böyle. Çık tırman. Böyle buraya kırdım. Vallahi hile. Lan! Aa! Dokunmuyorum. Yemin ederim dokunmuyordum bu arada. Kendi kendine böyle kırdı. Böyle yaptım böyle. Neyse. Bir yanlışlıkla oyun bozukluğu olmuştur. Yarasaymış. Abi sen ne yapıyorsun burada? Abi çok korkunç gözüküyor. Tamam git. Neyse işte vallahi hile kullanmadım. Böyle işte kırdım. Daha kıracağım. Ama onu sizlerle beraber yapmayacağım. Çünkü sizin canınızı pardon. Çok özür dilerim. Sizin yormak yani bekletmek istemiyorum. O yüzden direkt şey yapmak istiyorum. Buraya çöplük yaptım. Böyle çöplüğü atabiliyorum.
Uyuyalım. Uyuyalım. Ve kazmalarım kırıldı. Kürekler de kırılmak zorunda kalıyor çünkü toprak falan çıkıyor yanıma. Ve yeni bir kazma yapmam lazım. İki tane yapıyorum ben. Durdurabilecek varsa benim durdur. Evet arkadaşlar, ben işte şeyi video arkası yapacağım. Yani video arkası dedim, video çekmiyorum. Birazcık geziye çıkacağım şimdi. Birazcık geziye çıkalım ya. Yani niye geziye çıkmıyoruz? Bakın etrafta yapılar var bu ihtimalle. Çünkü yapı buldum yani. İki tane yapı var. Oo, su çok gerçekçiymiş. Daha yeni gördüm. Böyle. Gidelim bakalım önümüze yapılar çıkarsa falan yağmalarız. Güzel eşyalar buluruz. Hop. Uzaklaşalım. Başka başka yapılar bulmak için. Böyle. Ama gerçekten o base'im yapmak için çok uğraştım yani. Daha yapmadım ama gerçekten o kırık portal. Oğlum hep köylerin yanında kırık portal oluyor. Gerçekten çok uğraştım yani. Oh my god. Çok iyi kanka, çok iyi. Beleş, beleş, beleş. Beleş, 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 beleş. <gasps> Altın. Ver bakalım. Altın. Korumaya alıyoruz da. Blokum yok, blokum. Altın bloğu bir alalım ya. Beleş. Çok pardon.
Dur bir. Tamam. Ha. Belli. <laughs> Ne? Nedir taşı alalım la? Kullanırız. Şey için. Böyle şekil falan. Şunları falan bak ya. Çok iyi. Kardeş. Artık bir şeyleri kazmaya alıştım alıştım. Tabii boş yapıyoruz. Biz. <gasps> Gelme. Ay, niye? Eğilme. Tamam. Şu son. Au! Oğlum mantıyı yere düşürdü. Elim yoğurt oldu. Ne sildim? Oh! Abi o suya kadar. Oh! Oh! Ananı satayım. Of ya, ucu ucuna ya. Ben geri nasıl gideceğim oraya şimdi portalı bularak? Oo, çok kasıyor, çok kasıyor. Dur dur dur.
Tırmanma modu falan çok iyi. De. Sinir bozucu bir yerlerden çıkar. Ona yapacak bir şey yok. Evet. Evet, orada kırık portal var. Aynı yeri bir daha bulmam lazım. Arkadaşlar şu an gripim. Evet, hasta oldum. Ve ona rağmen sesim tıkalık geliyorsa tıkanık işte. Tıkalık da. Tıkanık geliyorsa özür dilerim, yani grip oldum. O yüzden au! O yüzden yapacak bir şey yok kardeş. Tamam, bıraktım bak. Çok iyiyim. Baby. Ne oluyor lan? Oo, nice baby. Çok iyi oldu. Bunlardan birliğimi şey yapmayın. Görmüş. Belli. Şunlar şey üretiyor. Alalım. Bundan belli. Böyle ağaçlar var. Orada var. Oo. Yok ya. Ne arıyor lan orada? Is generator aslında. İngilizce bilmiyorum ha. <laughs> Oo. Lan bu ne? Senin burada oğlum bak. Ne işin var lan senin burada?
Ne var la burada? Keskinlik 3. Bir tane altın elma da verdi. Eve gidelim artık. Tamam. Çöplerimi atacağım. Şöyle bir şey öğrendim. Ba. Kalsın. Aa, eritebiliyor muyduk? Altına dönüşüyor sanırım bu. Veriyor mu? Bunu dikeyim. Tamam. Arkadaşlar. Dur bula. Yusuf Gamer'ın piramidi. Bu arada <laughs> Minecraft'te adım Mustafa ama gerçek adım Mustafa değil ama <laughs> öyle video yapıyormuşum böyle. Get out. Şu altını bir yere koyacağım. Fazlalık çünkü. <laughs> Oğlum burada bir uyuyayım. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Aa, aa. Aa, aa, lan. Sıkıştım. Yuh. Ah. Aa. Oraya kız. Oraya oraya oraya. Çık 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 çık. Ya burada bir daha yapmayacağım ya. Hiç bir daha da yapmam. Lan piramidi. Lan. Ha. E bura nerenin o zaman? Ha, o gereksiz. Ha. Buraya yeter artık böyle. Böyle şekil yaptım bu arada. Biliyor musunuz? Mı? Biliyor musunuz? Hayır herhalde. Bayağı bir şey yaptım işte böyle. Hile yok. Hile yok. Tabii ki de. Şundan yapacağım. Video arkası. Nerede o? Ha. Aa. Ha tamam. İşte bundan yapacağım. Böylelikle güzel bir koltuğumuz olacak. Ha tamam.
O zaman hadi biye biye kısa bir video yapmak istedim bugünlük. O zaman biye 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 biye. Ne? He? Ha. Abi sus! Döveceğim şimdi. Hadi bay bay.